Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, Şampiyonlar Ligi için U E F A'ya bildirilen listeye yetiştirmek için dün büyük bir transfer operasyonu gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılılar İngiliz ekibi Tottenham'dan Kolombiyalı savunmacı Davinson Sanchez'i bonservisiyle, Kongo asıllı Fransız orta alan oyuncusu Tanguy Ndombele'yi ise kiralık olarak kadrosuna kattı. Galatasaray'dan, Ndombele'nin transferi için K P'a gönderdiği yazıdan şu ifadeler yer aldı: Profesyonel futbolcu Tanguy Ndombele Alvaro ve kulübü Tottenham Hotspur Football ve Athletic Company Limited ile oyuncunun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için satın alma opsiyonlu bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Futbolcunun transfer bedeli on beş milyon euro olup iki bin yirmi beş yılından başlamak üzere beş sezona yayılmış eşit taksitler ile ödenmesi konusunda anlaşılmıştır. Futbolcuya ise iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için net üç milyon yüz otuz altı bin euro sezonluk ücret ödenecektir. Bonservisiyle transfer edilen Davinson Sanchez'in maliyeti açıklandı. Profesyonel futbolcu Davinson Sanchez Mina ve kulübü Tottenham Hotspur Football ve Athletic Company Limited ile oyuncunun transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Buna göre, futbolcunun eski kulübüne, beş sezona yayılmış eşit taksitlerle, dokuz buçuk milyon euro transfer bedeli ödenecektir. Futbolcu ile iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan başlayarak dört artı bir sezon için anlaşmaya varılmış olup her bir futbol sezonu için net üç milyon iki yüz euro sezonluk ücret ödenecektir. on iki Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Kolombiya, Keloto'da dünyaya geldi. Futbola başladığı Amerika de Cali'nin antrenmanlarına katılmak için günde dört saat yolculuk yapıyordu. iki bin on üçte Atletico Nacional'e transfer oldu ve burada Kolombiyalı ünlü teknik adam Juan Carlos Osorio'nun dikkatini çekti. on yedi yaşında ise A takıma yükseldi. A takımda gösterdiği performansla birçok Avrupa takımının dikkatini çekti. Scoutlar aracılığıyla kendisini takibe alan Barcelona bir transfer teklifinde bulundu. Teklifin, Barcelona A takımı değil, B takımı için olduğunu öğrendiğinde reddetti. Haziran iki bin on altıda beş nokta beş sıfır milyon euro karşılığında Ajax'a transfer oldu. Ajax'ta sadece bir sene adını tüm dünyaya duyurmayı başardı. Başta İngilizler olmak üzere birçok kulübün dikkatini çekti. Ağustos iki bin on yedide kırk iki milyon euro karşılığında Tottenham'a transfer oldu. İngiliz ekibinde özellikle Jan Vertonghen ve Toby Alderweireld ile üçlü savunma oynarken çok başarılı oldu. Ardından Tottenham'daki teknik adam istikrarsızlığı ve yaşadığı sakatlıklar nedeniyle gerileme dönemi yaşadı. Geçen sezon on sekizi Premier Lig olmak üzere yirmi dört maçta görev aldı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.